Evet, herkese selam. Bugün Bonelab deneyeceğiz. Bonelab uzun süredir Quest'te gördüğüm, muhtemelen VR ile ilgilenenlerin de karşısına çıktığı bir oyun. Şimdi burada Enter'dan campaign modu var. Yani hikayeye bağlı olarak oynayabiliyoruz. Quick play yapıp bir baştan başlayalım. Ne var ne yok onları görelim. Aha, sandbox'a giriyormuşuz direkt. Vücudumu görmek biraz rahatsız ediyor açıkçası. Çünkü burada rahatsız ediyor yani. Nasıl diyeyim. Bunlar ne? Bunlar mermi veriyor bize galiba. Böyle alamıyor muyum direkt? Heh. Tamam, bir sürü mermi aldık. Burada ne yapabiliyoruz? Biri böyle şey yapıyordu bunda. Ha. Avatar seçebiliyoruz. Erkek olalım. Şu zayıf olan olsun. Bu arada yaptığınız şeylere göre vücudunuz da statlarınız da ona göre değişiyor. Şu neymiş? Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Bunları daha nasıl kullanacağımı bilmiyorum tabi. Ha, bu şey Gmod'daki Gravity Gun gibi bir şey herhalde. Böyle tutuyoruz, objeyi kaldırıp istediğimiz gibi koyabiliyoruz. Ama çekemiyoruz kendimize sanki. Burada hangi köşeyi... Her neyse. Şuradan menüyü açıyoruz. Utility diyor. Oh, işte bu. Buradan silah falan alabiliyoruz. Şunu deneyelim. Bir şey ateş ediyor bu. Burada direkt spamlayabiliyoruz sanırım. Ford. Allah. Pardon. <laughs> Direkt buraya Ford spamladım. Hey. Hello. Şuraya da... Allah, bunu bize nasıl döndüreceğiz ya? Ha, elimle direkt şöyle yapsam döner. Hello Ford. Bu şimdilik şurada kalsın. Hello son. Fiziklerini inceleyeceğim oyunu şimdi.
Kaldırabiliyor muyum? Evet, zar zor kaldırabiliyorum. Selam Ford. Öncelikle şunu bir kenara koyalım. Aa, buraya basınca yavaş çekim oluyor her şey. Yok. Basılı tutunca yavaş çekim oluyormuş. Yok. Anlayamadım. Neyse. O kalabilir. Ha, buraya slotlarımız var. Bununla zıplıyoruz. Şu an her şey normal. Şimdi şunu alacağım. Abi ne kadar zor bir şey tutmak. Gel bakalım. Bunun altı boş değil mi? Yok, geçmiyormuş. Helal lan. Ford. Buna şöyle bir tane gerilip vursam. Bir şurayı kontrol edeyim de. Pardon. Öyle yapmak istememiştim. Şimdi şu silahı alıyoruz. Sanırım bu silahla yapıyoruz yapacağımız zaten. Nasıldı? Abi kullanımlar... Hayır bunu. <laughs> Bunu yapmak istemiyorum. Az önce nasıl açmıştım onu ya? Buradan değil. Heh, buradan. Utility'ye geliyoruz. O zaman buradan bir silahları deneyelim. 1911. Bunu buraya yapalım.
Bunu buraya yapalım. Bütün silahları deneyeceğim tek tek. Bunu buraya yapalım. Çok iyi.
Buradan da ayrıca grupları şey yapabiliyoruz. Tabii bunu modlayıp da çok çok fazla şeyler de yapabiliyorsun. Bu neymiş? Ay, bunu Half-Life'deki şeye benziyor bu. O bize saldırmaz değil mi? Hey. Nasıl iptal ediyoruz yapacağım şeyi onu bilmiyorum. Neyse. Şu utility'ye. Kılıç var mı? Var. İşte bu. Tabii bunun için şu silah lazım galiba ya. Ben bunu seçtim. Ben bu tür oyunlarda şu dagger çok hoşuma gidiyor. Evet, beyzbol sopası lazım olabilir. Şuraya bir sürü şunlardan spamlıyorum ki.
Şeyimiz olsun. Medium'da spamlayalım. Bu direkt kutunun içinde mi var? Bilmiyorum. Her neyse şu anlık bu kadar. Şunu bıraktım yere. Yes. Pardon. Ananı. Git lan. Oğlum manyak bir şey bu. Yüzüme oturtunca ama iğrenç bir şey. Dur. 2 dakika. Abi bundan korktum anasını satayım. Yüzüme oturtunca bu bizi başka bir gerçekliğe götürüyor. Şöyle yapayım. Burada farklı bir şey görüyoruz yani. Ama bu bizim beynimize zarar verir. Sen git. Ben seni şey yapacaktım. Yavaşça vuracağım. Pardon. Buna da biraz daha hızlı vurdum. Pardon. Hey. Pardon. Aa, ne vuruyorsun lan? Bak elini kırarım senin ha. Şu kenarlarda şey çıkıyor. O herhalde canın. Vururum kafana. Git. Buradan hepsini temizleyecek bir şey yok mu ya? Neyse şu M4'ü deneyelim. Şu şeylerden çıkarmak istiyorum. Ha, bu oyunda bir de şöyle bir şey yapıyorlar. Bir onu deneyeyim ya. Şunu bunu. Ah be. Şöyle şöyle yapamadım yine. Daha kontrolleri tam alışmış değilim. Bak. Hareket de edemiyorum. Hadi dostum. Ah. Her neyse. Bizim şu tabancamızı alalım. Şimdi buradan utility'ye gelip şu beings kısmından şunlardan Bir de Ford yapalım. Bakalım bunlar yanına yaklaşınca bize bir reaksiyon gösterecek mi? Ben bir geri çıkayım biraz da. Şu an duvara çok yaklaşmışım, onu fark ettim. Allah! Ford bizim için savaşıyor. Ah! Ford al tak bunu. Mermi bitti. Oğlum çok leş bir şey. Half-Life'deki şeyler gibi. Headcrab'lere benziyor. Silahım gitti. Öleceğim. Şu kılıç. Tamam, şimdi gelebilirsiniz. Dagger'ımı verin. Yendik. Çak. Burada. Ford bak şimdi seninle bir şey test edeceğiz, tamam mı? Al bakayım. Bu sana bir şey yapıyor mu? Yapıyormuş. Bunu nasıl ikiye katlayacağım? Şöyle. Bak. Her neyse. Başka ne test edebiliriz ya? Kendime bir şey yapamıyorum sanırım. Evet. Şurada bir yer var. Şu ileride, oraya gidelim şimdi. Koşamıyor muyuz peki? Evet, şu an koşuyoruz. Industrial Park. Aklıma çok Gmod'a benziyor. Tırmanabiliyor muyuz bu oyunda? Evet. Odam. Bir de bomba olsaydı keşke. Hadi yapabilirim. Ama ağaç oynuyor şu an. Ah! Düşüyordum.
Hayır. Şuraya gideceğim. Orada da büyük ihtimalle bir şey yok da. Bir şey denemek istiyorum. Şu şey silahını alabiliyor muyuz? Onu neden yanımızda <laughs> taşıyamıyoruz? Ne saçma iş bu. Neyse şu bize hasar veriyor mu diye deneyecektim de. Elimiz geçmiyor maalesef. Ya ben ta oraya şimdi o silahı almaya mı gideceğim?
Neyse orası değil, biz burada dolaştığımız için bize şey gelmiş. Hemen şuradan gidip o silahı alalım. O silahı var, cebimize koyalım da kaybetmeyelim. Bir de şu Gravity'den de alalım. Bunu koyduk. Sen de gel. Sen de şöyle koyalım. Bir de balta alalım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hayır. No.
Baltamız elimizde. Şu ağacı kesmeye çalışacağım. Olmuyor galiba. Fazla da zorlamayacağım. Peki şu variller patlıyor mu? Belki ateşli silahlarla patlar. Böyle de direkt spamlayamıyoruz. O silaha ihtiyacımız var direkt. Okey. İlk olarak şuraya bir tırmanalım.
Ayaklarımız ne yapıyor? Ayaklarımız da tırmanırmış gibi yapmıyor bile yani. Ah, elim sıkıştı.
Hadi. Ellerim yok. Aha, burada gizli bir yer var. Ben buradan atlamayı düşünüyordum aşağıya da. Bir tane fort falan yaratıp. Aa! Aa, yoruldum, efor sarf ediyorum. Şimdi şöyle yapıp buradan utility seçip Beings Fort. Hello. Heh. Şunu da kapatalım. Blade. Heh. Koyduk inventory'e. Şimdi bu değil. Bu da değil. İşte bu. Spamlanma silahı aşağıda mı kaldı? Bilmiyorum. Ama şöyle bir şey denemek istiyorum. Bir dakika.
Evet. Biraz daha şu şekilde tutup bundan bir tane daha yapmak istiyorum. Inventory şunu al. Aynen böyle. Abi cebime koyamıyorum ben bunu. Okey. Şimdi zıplayacağım. İkisini de şöyle kafasına inemem. Bir tanesini de. Oo. Görüyor musunuz mu? Hey. Hayır. Yavaş çekimi unuttum. Sizin yüzünüzden yavaş çekimi unuttum. Abi bunu YouTube'a nasıl koy? Pardon. Dur ya, adam gibi dövüşelim erkek. Bu yavaş çekim. Kendim yavaş çekime çok fazla <laughs> kaptırdım. Bir de şuraya gidelim. Sonra bu videoyu bitireceğim. Yani şu anlık bunu öylesine çektim. <laughs> Burayı şey yapmışlar. Buradan bir şey geçmiyor. Yani kafalarına falan koyamayız bunu. Şunu cebimize koyamadık da neyse. Yeni yaparız. Çek kendini. Hadi yapabilirim bunu. Şimdi şurayı tutunup kendimizi bir kaldırsak. Sonra şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle. Kalkabilirim artık ayağa bence. Heh. Çok zordu. Buradan da çıkabiliyormuşuz. Tırmanmayı <laughs> denedim o kadar. Uah! Bir de şunu bir deneyelim. Bunu adam gibi denemedik çünkü. Bunu, bu değil. Bu değil.
Evet arkadaşlar. Videomu sonlandıracağım. Bir tek şunu denemek istiyorum sadece. Şununla silahları falan zaten şu objeyi de alabiliyor muyum? Bir şey deneyeceğiz şimdi. Selam Ford. Ezildi galiba. Neyse. Bak arkadaşlar ne yaptım. <laughs> Oyunun fizikleri çok güzel. Neyse sen git. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ups. Yeni videoda ne çekeceğimi bilmiyorum. Yine kafama göre bir oyun seçebilirim ya da o Job Simulator'da kalan ofiste şeyi yaparım. Bu şimdi böyle tanıtım videosu gibi kısa. Yani denemek amaçlı şey yaptım. Hikayemi onu çok oynayamıyorum. Bir yerden sonra başım dönebiliyor çünkü. Ama alıştım sayılır, o yüzden ona da belki devam ederim ama uzun soluklu böyle videolar çekeceğimi düşünmüyorum açıkçası. Belki Bonelab'i modlarım, modladıktan sonra üst modlar deneriz, böyle değişik şeyler yaparız, değil mi? Ha? Oha. Bunu denemeyeceğim galiba videoda ya. Bilemedim şimdi. Şşt. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yani YouTube'da paylaşacağım için ve şu an daha bir şey riske atmak istemediğim için bunu yapmayacağım ama beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni VR videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.